Sevgili takipçilerim merhaba. Bugün sizlere kısaca soğuk algınlığından kaynaklı öksürüğü hemen şıp diye kesecek bir tarif vermek istiyorum. Özellikle çocuklar için bu arkadaşlar. Çocuklara bildiğiniz gibi çok fazla bir şey hazırlanıp verilemiyor maalesef. Ama bu uygulama verilebilir çocuklara, bilginiz olsun. Şimdi ben de kızlarımda biraz hafif öksürük başlamış. Onun için hazırlıyorum. Tabii bunu yetişkinler de kullanabilir, bilginiz olsun. Cezvemizde arkadaşlar şu anda ben 2 su bardağı süt kaynar hale getirdim. Şu anda kaynıyor gördüğünüz gibi. 2 su bardağı sütü bu şekilde kaynar hale getirdikten sonra arkadaşlar içerisine dolu dolu 1,5 tatlı kaşığı kadar mercanköşk arkadaşlar. Bunu ilave ediyoruz. Şu şekilde. Ve üzerine yine mercanköşkün içerisine ilave olaraktan da 8-9 adet, şöyle 8-10 adet de hatmi çiçeği ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu şu anda sütümüzün altı hafif kısık arkadaşlar. Şöyle bir hemen tıkırdatma dediğimiz ölçüde şöyle sütümüzü hemen bir o köpürecek şöyle bir arkadaşlar. Şöyle bir tıkırdatıyoruz. Sonra altını kapatıp arkadaşlar bunun üzerini, ağzını yine cam bir çay tabağıyla kapatacağız bu şekilde. Bu şekilde ağzı kapalı olarak arkadaşlar yine bir 7-8 dakika bekleteceğiz. 7-8 dakika beklettikten sonra arkadaşlar güzelce bir şöyle bir kaşık ile karıştırdıktan sonra sütümüzü süzeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8-10 dakika beklettikten sonra süzüyoruz. Sütümüzü bu şekilde elde ediyoruz. Bunu çocuklarda, bebeklerde sabah akşam birer çay bardağı, yetişkinlerde sabah akşam birer su bardağı içebilirsiniz. Aç tok fark etmez. İsterseniz arı ürünlerine alerjisi olmayanlar içerisine süzdükten sonra bir miktar bal karıştırıp o şekilde de içirebilirler. Çocuklarına ya da kendileri o şekilde kullanabilirler. Dediğim gibi bu öksürüğü kısa sürede kesen bir uygulamadır. Hem mercanköşk enfeksiyonları kırar aynı zamanda, bilginiz olsun. Hatmi çiçeği de yine o şekilde. Bu şekilde bu bir tür şurup diyelim bunu, öksürük şurubu gibi. Kullandığınız zaman öksürüğünüz kısa süre içerisinde, 1-2 gün içerisinde hemen geçecektir. Bilginiz olsun. Özellikle müzminleşmiş bu geçmeyen öksürük var son dönemlerde çocuklarda. Çocuklara dediğim gibi ne vereyim diye düşünen arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.